Merhaba, ben Eylül. Anadolu Üniversitesi'nde İletişim Tasarımı ve Yönetimi ikinci sınıf öğrencisiyim. Geçtiğimiz dönem anbean'ın düzenlediği pazarlama okulunda ben de bir öğrenciydim aslında. Özel sektör çok çeşitli alanlara sahip ve nereye doğru gitmem konusunda ben çok fazla tereddüt yaşıyordum. Bu yüzden şöyle bir şey düşündüm. Anbean aslında birçok alanda okul düzenliyor, eğitimler veriyor ve ben de öncelikle bir böyle pazarlama nedir bunu öğrenmek için anbean'ın pazarlama eğitimine katıldım. Böylelikle pazarlama dünyasına bir giriş yaptım. Sektörün önde gelen isimlerinden, önde gelen firmalarından pazarlama dünyasıyla alakalı tiyoları aldım ve pazarlamanın aslında benim için uygun olup olmadığının kararını verdim. Açıkçası ben bu kafa karışıklığım, soru işaretlerimden bir nebze olsun kurtuldum ve neyi, niçin, ne şekilde yapmak istediğimin kararını verdim. Anbean okullarını ben kafası karışık olan öğrencilere, bazı sektörleri tanımak isteyen öğrencilere öneririm. Kariyer yolculuğumda bana ışık tutan anbean ekibine ve bütün eğitmenlerime teşekkür ederim.